Ben Nusret Ahmet ismimim. Şu anda şu çadırlarda yağmur var meselesi. E, yağmur yağıyor, şu çadırların içinde fakirler var. Bizim gibi fakirler mesela perişan oluyorlar. Şimdi biz yemeğe gidiyor, bir sinemaya gidiyoruz, para paramız sinemaya yetmiyor mesela. Burada rezillik var, her yağmur var mesela, çamur var, her şey var burada. Sabah işe çıkıyoruz, eve geliyoruz, bir yemek yiyoruz mesela, bir banyo yapıyoruz. Köprülere geliyoruz, bir neşamız yok mesela, bir keyfimiz yok. Çadırlardan ufak çocuklar var, terliksiz var.
Ne futbola ke.
Burada şöyle futbol istiyoruz mesela, şey yeri, oynama yeri istiyoruz. Bir yılda bir sinemaya geliyor, onu da izliyoruz, keyfimi yerine geliyor. Yine git, gitti zamanından keyfim gidiyoruz yani.
Bezari منم خوازن پارک کبه. پارک
Köprüye geliyoruz, hiçbir keyfimiz yok.
سبی زاری هم پاقم بس عنر ترى
Biz çocuklar için park istiyor mesela, çocuklarımız var. Köprüye geliyorlar, çok oynama yok, bir şey yok. Park istiyorlar mesela.
هم خوازاری مرنا مکتبه.
Öyle. Arabalar gidiyor geliyor, yolda bir tane çarparsa o da kaza olur yani mesela, kötü olur.
Konuş.
Şimdi evde biz telefon kaldırıyoruz mesela, bu arkadaşlarımıza telefon kaldırıyoruz. Polat Alemdar izliyoruz mesela. Öyle filmler izliyoruz mesela, seviyoruz.
Telefonda.
Şöyle gibi sinemalar yok ki izleyecek, onu seviyoruz mesela. Gençler hepsi oturuyoruz bir arkadaşlarımıza film izliyorlar. Telefon, herkes bir telefonu kaldırmış film izliyorlar.
Evet. Önce ben evet yani.
Bundan başka bir şeyimiz yok meselesi. Şu çadırlardan perişan halıdır mesela.
İşte evet.
Biz de burada bir park istiyorlar, bir oynama istiyorlar. Yılda bir seneden şöyle bir sinema geliyoruz. Biz her kesim arkadaşlarımıza izlemeye geliyoruz. Ee, hayatımda şöyle bir şeyler istiyorum mesela.
هم خوازن پارک سبی زاری هم.
Ee, biz de şu anda bu sene hiç bir mutlumuz yok.
Burada güzel. Ve barona da çadır da
Hepsi keyfimiz akıldaydı. Herkesin keyfi öyle.
Buraya daha önce mesela hiç film geldi mi daha önce? İzlediniz mi?
Gelmişti. Ben küçükken, ben beş yaşındayken bizim tarafımıza gelmişti.
Nasıl? Hı hı. Nasıl geldi?
Şarkı açmışlardı, biz hep şey oluyorduk.
Oyun oynadınız.
Bize eşya veriyorlardı. Şimdi biz biz burada futbol istemek istiyoruz.
Hı hı.
Yapmak istiyoruz.
Ne yapıyorsun mesela bir günde, biraz anlatır mısın?
Ben bir günde okula gidiyorum. Tatil günlerde işe gidiyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Biber işi. Her şey istiyor. Futbol oynamak istiyoruz. Böyle şeyler e, çıkmak istiyoruz.
En sevdiğin film hangisi?
Şaban.
Şaban filmleri mi?
He.
Neden Şaban filmlerini seviyorsun?
Çok güzel. Komedi. Biz hep gidiyoruz onunla.
Otoriter bir karaktere sahip olacağı daha çocukluğundan belliydi. Çok geçmeden gelecekteki mesleğini seçti. Asker olacak. Eski güzel günler deposu.
Çılgın.